Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Survivor All Star'da olaylar durdurak bilmiyor. Yeni bölüm fragmanında Merve'nin gözyaşları. Günah keçisi gibiyim. Herkes her şeyi topluyor, bana yüklemeye çalışıyor dedi ve gözyaşlarına hakim olamadı. Oyun alanında ise Yunus Emre öyle şeyler söyledi ki ortalık iyice karışacak. İşte Yunus Emre'nin o sözleri. Parmak basmak istediğim bir konu var. Burada bacım Merve çok üzgün. Ben kırmızı takıma geldiğim zaman Aleyna beni kenara çekip Nagihan Nefise hakkında çantamızı bile taşıyamaz. İşte atletizm camiasında bizim yanımızda adı bile geçemez. Ama aynısını Merve için söyledi. Bunlar zaten Merve'nin kelimeleri değil. Bu kelimeler aslında Nagihan'ın kelimeleri dedi. O sırada Nefise gözyaşlarına boğuldu. Haftanın üçüncü ve son dokunulmazlık oyunu oynanacağı yarışmada hangi takım kazanacak? Mavi takımdan Ogeday bugün oynayacak. Kırmızı takımdan Nagihan yine yok. Haftanın üçüncü dokunulmazlık oyununu kırmızı takım mı yoksa mavi takım mı kazanacak? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.